Merhaba sevgili balıklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu hafta ne oluyor diye baktığımda direkt başladım. <laughs> Umarım iyiyizdir. Bu hafta ne oluyor diye baktığımda kupa onlusu kartı çıkıyor arkadaşlar. Bu hafta ne oluyor? Ya sanki böyle tekrardan demeyeceğim de hani bir süredir bağ kurduğunuz insanlar varsa e, onlarla hani tekrardan bağ kuruyorsunuz, tekrardan böyle tatlı enerjiler içine giriyorsunuz, birlikte vakit geçiriyorsunuz sanki sevdiğiniz insanlarla ve e, daha fazla sanki birbirinize kenetlendiğiniz bir durumda olabilirsiniz. Yani biraz böyle sevdiklerinizle ya da sizi seven insanlarla sanki vakit geçiriliyormuş gibi bir enerji var orada. Ee, bağlar tazeleniyor, yani oradaki enerjiler tazeleniyor gibi. Karşınızda ne var dediğimde kule kartı çıkıyor arkadaşlar. Bu bir kişi olabilir. Yani sanki karşınızda, çünkü sizin tutumlarınıza falan da baktığımda siz aslında bir noktada hani iyi bir tarafta duruyorsunuz. Karşı taraf sanki biraz böyle kule kartıyla karşı taraflar arkadaşlar böyle biraz yıkılmış gibi. Yani hayatlarında tatsız giden şeyler var. Hayatlarında böyle sıkı sıkıya tutundukları şeyler sanki onların elinden alınmış. Ya kule kartı zor bir kart arkadaşlar. O yüzden hani bir tık böyle e, pek de iyi hissetmedikleri bir noktada olabilir. Hani dedik ya bağ kuruyorsunuz falan diye. Ya sanki siz onlara refakat ediyormuşsunuz gibi. E, Yani karşınızdaki insanların böyle çok tatsız durumlardan geçiyormuş gibi balıklar. Siz de e, tabii ki bir balık burcu olarak onlara ya işte dünya halidir, gelir geçer falan deyip onları böyle kucaklıyormuşsunuz ve onlara sevgi veriyormuşsunuz gibi bir enerji alıyorum daha çok. <clears throat> Yani e, olay bu şekilde gerçekleşiyor. O karşı taraftaki insanlar zorlanıyor ve size ihtiyaçları var ve siz de onlara gereken desteği veriyormuşsunuz gibi görünüyor. Yani şurada kuponlusunda beyaz gri saçlı, açık saç renginde olan ve daha uzun saçı olan kadın sanki sizmişsiniz gibi geliyor. Ee, ve sarılan taraf o. Yani e, diğerlerine el atan, e, destekleyen taraf daha çok sizmişsiniz gibi balıklar. Ve siz bu durum karşısında nasıl davranıyorsunuz? Yani işte karşınızda insanların yıkımı oluyor falan filan. Tüm bu durum karşısında siz onlara ermiş kartıyla yaklaşıyorsunuz. Yani ermiş kartıyla gayet olgun yaklaşıyorsunuz. Bence e, yani onlarla bir arada oluyor olmak sizin Yani şöyle diyebiliriz. Ya evet, yani tam anlamıyla bir ermiş kartıyla, yani onları destekliyorsunuz ve hani şey diyorsun, yani hayatta böyle şeyler olur. Hani bunlar olur. Yani onlara sanki e, nasıl desek e, ya bir keşiş gibi düşünebiliriz aslında. Keşiş de düşünemeyebiliriz. Ya sanki büyük birine işte ben hayatımda bunları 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 yaşıyorum. Sanki o kişi de hayatında bunları deneyimlemiş ve görmüş ve şey der yani. İşte böyle şeyler olur hayatta. Sakin ol, geçer, geçecek, her şey düzelecek falan. Böyle telkinler veren olgun insanlar vardır ya. Sanki büyük bir olgunlukla karşılıyorsunuz karşıdaki insan, insanı, insanları. Bence orada birçok kişi var balık. Tek bir kişi gelmiyor. Birçok kişi var. Ee, neden bu durumdalar? Şuradaki kelebekler çok dikkatimi çekiyor. Çünkü bir dönüşümün eşiğindeler. Orada dört tane kelebek var. O çok dikkatimi çekiyor. Yani çok dönüşümün eşiğindeler ve dönüşümün eşiğinde oldukları için e, çok zorlanıyorlar. Zorlandıkları için de ne yapacaklarını pek bilemedikleri noktadalar gibi görünüyor. Ama siz onlara destek oluyorsunuz. Görüyorsunuz hatta. Hatta birçoğu kapınızı çalıyor olabilir. Siz de onların kapısını çalıyor olabilirsiniz. Hani aa, görüyorum senin acı çektiğini, farkındayım, canın yanıyor. Ama geçecek. Sabret diyorsunuz sanki. Ee, içsel olarak nasılsınız diye baktığımda kılıç dörtlüsü kartı çıkıyor. İçsel olarak tabii ki de bir balık. Ee, tam bir balıklık yaptığı için, yani balık burcu e, insanlara hep biraz böyle iyi davranmak, merhamet etmekle ilgili bir burç olduğu için bunu yapıyor olmak sizi içsel olarak çok huzurlu, iyi hissettiriyor arkadaşlar. Aslında burada ne oluyor dediğimizde asa dokuzlusu kartı çıkıyor. Yani tüm bu yaşanan şeyler e, herkesi bence yormuş. Yani insanlar çok yorgun olarak görüyorum. Bence insanlar artık çok yorgun. Ve bu yorgunlukta sanki bir kart daha çekeceğim. Evet, e, kupa sekizlisi kartı çıktı. Yani şöyle, burada asa dokuzlusunda insanlar bir yerde bekliyor. Kupa sekizlisinde de kadın gidiyor. Yani e, bu yorgunluk belki de inatla bir şeyleri devam ettiriyor olmakla ilgili.
Burada inatla bir şeyleri devam ettiren insanlar var. Ama bence bu kupa sekizlisi sizsiniz balık. Ama siz inatla bir şeyleri devam ettirmiyorsunuz. Bırakılması gerekiyorsa bırakıyorsunuz ve gidiyorsunuz. O yüzden zaten e, şey hani karşıdaki insanlar size geliyor çünkü onların da bırakmaya ihtiyacı var. Onların bırakmaya ihtiyacı olduğu için sanki siz onlara e, ya evet e, arkadaşlarım hani bırakmaya ihtiyacınız var. Orada öylece o şeyi bırakmaya ihtiyacınız var ve gitmeye ihtiyacınız var. Yani inatla bir şeyi olmuyorsa zorlamaya gerek yok. Yani bırakılması gerekiyorsa bırakmanız gerekiyor demeniz gerekiyor sanki. Yani o şekilde böyle telkin ediyorsunuz karşı tarafları. Evet, burada balık gerçekten bence öğretmen olarak çıkıyorsunuz balık. Güzel. Yani biraz duygusal olarak yorucu ve yıpratıcı olabilir sürekli insanların size belki dert anlatıyor olması. Ama e, onlara destek oluyor olmak. Ya bak işte bu yoldan da böyle gidilebilir, bırakılabilir. Ya sanki böyle e, bir şeylerin bırakılması gerekiyor ve bir şeyleri bırakamayan insanlar size geliyormuş gibi. Onlara söylemeniz gereken bir şeyleri bırakmaları ve gitmeleri. Hani inatla bir şey olmuyorsa inatla böyle hırpalayarak kendilerini sanki o şeyi devam ettirmeye çalışıyorlar ama kule çıktığı için hani o şey devam edemez artık. Hani gitmeleri lazım. Böyle çıktı balıklar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın balıklar.